Bu güzel günde özellikle annelerimizi, kadınlarımızı ilgilendiren çok önemli bir konuda sizlere küçük bir sunum gerçekleştirmek istiyoruz. İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü TUBİM Büro Amirliği'nde görevli polis memuru Sayın Sakine Kamacı bizlere en iyi narkotik polisi annedir konulu sunumunu gerçekleştirecek. Sakine Hanım, bugün sizin de gününüz. Ben tüm konuklarım adına sizin de Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum ve Sayın Sakine Kamacı Hanımefendi'ye bir alkış rica ediyorum sizlerden. Efendim buyursunlar.
Sayın Kaymakamım, değerli katılımcılar, kıymetli annelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Çok sağ olun. Duyarlılığınız, hassasiyetiniz için teşekkür ederiz. İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, Türkiye Uyuşturucu ve Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi Büro Amirliği'nden polis memuru Sakine Kamacı ben. Bu ilçenin narko rehberiyim. Ben ve arkadaşlarım kurum kurum dolaşarak iki bin yirmi iki Ocak ayından beri ilçelerdeyiz. Siz değerli annelerimize ulaşmaya çalışmaktayız. En iyi narkotik polisi anne dedik bizler. Bu proje kapsamında sizlere ulaşıyoruz. Neden en iyi narkotik polisi anne dedik? Neden sürece sizleri dahil ettik? Bunu biraz açalım. Bizler şube müdürlüğü olarak bu suçu kökten bitirmeye yönelik yapmış olduğumuz bazı çalışmalar var. Bunlardan bir tanesi de narkolog anketi. Bizler iki bin on sekiz yılı itibariyle uyuşturucu suçlarına karışan şahısları sadece yakalamıyoruz. Onlara narkolog adını verdiğimiz bir anket uyguluyoruz tüm Türkiye genelinde. yetmiş yedi tane soru yönlendiriyoruz onlara. Sene sonunda bu sorulara verilen cevaplar ışığında uyuşturucu madde kullanıcısının profiline erişiyoruz. Uyuşturucuyla mücadelemizin de rotasını belirliyoruz. Narkolog anketi bize annelere ulaşın dedi. Evet, evde ilk fark eden anne ama bu konuyu örtbas eden de anne dedi. O anneye ulaşarak onun tüm kaygılarını giderin dediği için bizler bu seminerlerde sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Şube müdürlüğümüzün nasıl çalıştığını size çok detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Ama şunu bilin. Arz talep dengesi üzerine kurulu bir suç bu suç ve bu maddenin talep edilmemesi çok çok önemli. Arkadaşlarımız sahada yaptıkları operasyonel faaliyetlerle arzı bitirmeye çalışırken bizler de yapmış olduğumuz bilgilendirme faaliyetleriyle bu maddelere karşı talebi azaltmaya çalışıyoruz. Biz inanıyoruz ki topluma doğru bilgi aşıladığımız vakit gençlerimiz o maddeleri talep etmeyecekler. Peki bizler nelere uyuşturucu madde demekteyiz? Tıbbi amaçlar dışında kullanılması Öncesinde belirli bir dozda vücuda alındığı vakit kişinin sinir sistemini etki ederek adli, fiziki, psikolojik dengesini bozan, alışkanlık bağımlılık yapan, toplumda sosyoekonomik çöküntü meydana getiren, kanunlarca kullanılması, bulundurulması, taşınması, satışı yasak olan maddelere bizler uyuşturucu madde diyoruz. Yaşamamız için gerekli olmayan bu maddenin kullanıldıktan sonra vücudun ihtiyacı olarak algılanmasına, bırakılmakta zorlanılmasına ise bağımlılık diyoruz. Kullanım nedenlerine gelindiğinde bizler yakaladığımız şahıslara neden bu maddeyi kullandın diye soru yönelttiğimizde hepsi kendince belirli bir ce- cevap veriyor mu? Evet. Kimisi merak ediyor, kimisi özeniyor, kimisi eğlence amaçlı kullanıyor. Ama hepsinin toplandığı ortak paydanın uyuşturucu madde kullanan bir çevre olduğunu bilmenizi istiyoruz. Yani o çocuk öyle bir ortamda bulunduğu için bu maddeyi merak ediyor da kullanıyor. Veya öyle bir ortamda bulunduğu için bu maddeyi kullanmaya özeniyor. İçinde bulunduğu derdi, sıkıntıyı, stresi, kaygıyı yine öyle bir ortamda bulunduğu için bu maddelere sığınarak baskılamak istiyor. Bu bağlamda, bu çağda arkadaşları uzaktan tanıma bitti. Arkadaşları gerekiyorsa ailelerini yakından tanımanızı istiyoruz. Burada özellikle arkadaş ısrarı konusunu çok çok önemsiyoruz. Geçen sene yakalamasını yaptığımız şahısların yüzde on üçü ben hayır diyemedim dedi. Bu çok ciddi bir orandır. Olabilir, çocuğunuz girmiş olduğu ortamda kabul görmek, dışlanmamak, kendini ispatlayabilmek adına bazen istemeden de olsa bu maddeleri kullanabilir. Bu bağlamda da hayır diyebilen, kendini bilen, ayakları yere sağlam basan gençler yetiştirebilmenin çok değerli, çok kıymetli olduğunu bilmenizi istiyoruz. Bağımlı olunmadan kullanımın fark edilmesi ve erken müdahalesi hayat kurtarır diyoruz. Bizim bu seminerlerdeki temel amacımız bu. Biz bu semineri şu amaçla vermiyoruz sizlere. Anneye doğru bilgi verelim, anne gitsin çocuğunu anlatsın, çocuk korksun, çekinsin, bu maddeyi kullanmasın. Böyle bir dünya yok. O çocuk anneyi babayı dinlemez. Anne baba da çocuğuna zaten yanlış bir şey söylemez. Bizim için önemli olan bunun erkenden fark edilebilmesini sağlamak, erkenden o çocuğu o bataklıktan kurtarmak. Madde kullanımının belirtilerini bilin. Fiziksel belirtilerden bahsedecek olursak bitkinlik, dalgınlık, donuk bakış, özellikle kanlı göz.
O kanlı gözü bastırmak adına ne yapıyorlar? Çantalarında, ceplerinde göz damlası barındırıyorlar. Visil. Yeme düzensizliği, uyku düzensizliği, aşırı terleme, aşırı titreme, eli ayağı sabit tutamama, bakımsız dış görünüş, morarmış kabuk bağlamış yaralar ve özellikle kaslardan verilen hızlı kilo kaybını sayabiliriz. Sosyal belirtilere gelindiğinde ergenlik dönemi geçiş dönemi belirtileriyle karıştırmamanız gerekmekte. İlgi istek kaybıdır, derslerden uzaklaşmadır, odaya kapanmadır, argo konuşmadır. Bunlar ergenlik döneminde de görülebilen unsurlar. Ancak gerçek dışı konuşmalar başladıysa, yalanlar başladıysa, aşırı para harcamalar başladıysa bugün bu maddeler para neredeyse orada. Artık dışarıda hiçbir tacir bu maddeyi bedavadan dağıtmaz. Tacir dediğimiz kişiler kanun nizamı sizden bizden daha iyi bilen insanlar. O yüzden güvenli alanlarını terk etmiyorlar. Narkolog anketinden aldığımız veri onda sekiz oranında ilk temin arkadaş. Arkadaş kendi içimliğini arkadaşına ortak etmek ister. Kendi içimliğini çıkarır, arkadaşına bedavadan verir, bunu bilmeyiz. Ama o tacirin bu maddeyi bedavadan dağıtmadığını çok çok iyi biliyoruz. Bu sebepten dolayı çocuğun cebine koyduğunuz harçlığın nereye harcandığını bilin. Lütfen çocuklarınıza kontrollü harçlık verin. Evde küçük çaplı ziynet eşyaları kaybolmaya başladıysa, hırsızlık, gasp, yer kesicilik gibi suçlara bulaşılmaya başlandıysa çocuklarınızdan şüphelenmenizi istiyoruz. Maddelere gelindiğinde birçok formda maddemiz bulunuyor. Ot formunda, toz formunda, tablet formunda. Daha öncesinde seminerimizi alanlar varsa içinizde bilirler. Bizler en az bir dokuz on tane madde açıklıyoruz. Ama bugün burada semineri kısa tutmak adına sadece üzerinde durmamız gereken iki maddeyi dile getirmek istiyorum. İlkiyle başlayalım. Metamfetamin. Şu anda çağımızın belası. Tüm dünyada ülkemiz de dahil olmak üzere çok hızlı bir şekilde kullanımı artmakta bu maddenin. Gencin bu maddeyi merak etme lüksü yok. Merak edip bir kez olsun kullanma lüksü yok. Tek kullanımda bağımlılığı geliştiği için bugün kullanımı çok çok yaygın. Formuna dikkat edin. Limon tuzundan kesinlikle ayırt edemezsiniz. Kokusuzdur, tadı acıdır, dumanı solunarak kullanılan bir maddedir. Ama bu demek değil ki bunun küçücük bir parçası bir meyve suyunun, bir Nescafe'nin içine karıştırılıp yine vücuda alınmıyor. Bizler ülkemizde her ne kadar sıvı ve kristal formunun yakalamasını yapsak da dünyada toz ve tablet formu da bulunmakta. Tablet formuna dikkat kesilin. Narkotik maddelerden şeker olarak anılan ekstaziye Benzemekte. Ha kişi ekstaziyi de kullanmasın, bunu da istemiyoruz ama ne dedim? Tek kullanımla bağımlılığı gelişen bir madde dedim. Tacir pekala ekstazi adı altında bu maddeyi satıyor olabilir. Sokak jargonu bilin. Sokakta ateş, buz, elmas, ice, kristal, met, Metin amca, yakut gibi isimlerle anılır. Etkilerine gelince, sizler bu maddenin adını duydunuz. Geçen sene Bağcılar'da annesinin başını kesen çocuk bu maddenin etkisiyle kesti. Kendine geldiğinde de annem nerede dedi. Annesini kestiğinin bile farkında değildi.
Alabiliriz değil mi dayı?
Sentetik türevli maddelerin en büyük tehlikesi sinir sistemini tahrip etmesi.
Aldı.
Bu maddeyi kullanan kişiler çok çabuk şizofreni, bipolar bozukluk gibi rahatsızlıklara yakalanmaktalar. Bu madde uyuşturan değil, uyaran. Bu maddenin etkisiyle kişi uzun süre uykusuz kalıyor. Sağlıklı düşünme yetisini yitirip çevresine zarar ziyan veriyor. Maddenin etkisi geçtikten sonra da tek kişi de çok ağır uykuya sebebiyet veriyor. Madde kullanım aparatlarına lütfen dikkat keselim. Şimdi kullanıcı bir gram madde alır, o maddeyi belki eve dahi sokmaz. Eve sokarsa da çok iyi muhafaza eder, maddeye denk gelmeme ihtimaliniz çok çok yüksek. Ama kullanım aparatları öyle değil. Maddelere nazaran daha iri ebatlı olduğu için ve en az üç dört kez kullanıldığı için aparatlara denk gelme ihtimaliniz çok çok yüksek. En fazla yakalamasını yaptığımız aparattır pipe aparatı. Pipe adını verdiğimiz cam borular düşüneceksiniz. Ucu öbek şeklinde. Yine aynı şekilde kalem parfüm şişelerini kendilerine pipe haline getirmekteler. Kalem parfüm şişelerde sıvı metamfetamin barındırabilmekteler. Kalem parfüm şişesi çok ciddi bir ayrıntı. İçinizde sigara kullananlar vardır. Gittiğiniz o tekel bayilerde, büfelerde kasanın yanındaki kalem parfüm şişeleri hiç dikkatinizi çekti mi? Bir daha denk geldiğinizde lütfen onlara sorun. Nasıl tipler gelip alıyor? Günde kaç, kaç adet satıyorsun gibisinden sorular yönlendirin. Genelde bu kalem parfüm şişelerini kendilerine pipe aparatı yapmak için al- almaktalar, temin etmekteler. Bol adını verdiğimiz cam nargile düzenini kullanıyorlar. Yine alüminyum folyoyu kendilerine kullanım aparatı haline getirebiliyorlar. Diğer üzerinde durmak istediğim konu ise sentetik eczalar. Bakın lütfen dikkat kesilin. Ben bu seminerde size esrar bonzai demedim. İlk metamfetamin dedim. İkincisi de sentetik eczalar. Doktor gözetimini gerektiren ilaçlar. Kırmızı ve yeşil reçeteye tabi ilaçlar. Genelde sinir sistemindeki tahribatı gidermeye yönelik Verilen keskin ağrı kesiciler. Bugün tablet formunda en fazla yakalamasını yaptığımız ilaçları görüyorsunuz slaytta. Bakın bu ilaçların bizler ruhsatlı üretiminden korkmuyoruz ama ruhsatlı üretime suistimale açık. Kendi evimden örnek vereyim. Benim babam iki yıl önce bel fıtığı ameliyatı oldu. Nörontin kullanıcısı. Nörontin de bir sentetik eczadır. Salonda çekmeceyi açtığımda ben o ilacı görmemeliyim. Benim merak edip kullanmam uyuşturucu madde kullanım suçudur. Sizler belki bu ilaçların bir uyuşturucu madde statüsünde olduğunu bilmiyorsunuz. Ama sokakta gençlerin bunu çok iyi bildiğinden emin olabilirsiniz. Xanax kafası diye bir tabirleri dahi var bunların bugün. Bugün özellikle üniversite gençleri arasında dikkat dağınıklığını giderebilmek adına, uzun süre uykusuz kalabilmek adına, odaklanabilmek adına çok çabuk bu ilaçlara sığınıldığını görüyoruz. Bizi asıl korkutan ruhsatsız üretimi, internet ortamında oynadıkları bir oyunun altındaki bir sohbetle, mesajlaşmayla pekala kendilerine bu ilaçları sipariş verebilmekteler. Uyuşturucu madde kullanıcılarında başka hangi aparatları görmekteyiz? Çarşaf diye nitelendirdiğimiz sigara sarma kağıtları, küçük klipsli poşetler, kanlı gözü baskılamak adına göz damlaları, alüminyum folyo, pet şişe düzenekleri ve çok nadir de olsa şırıngaya denk gelmekteyiz. Yasal süreç konusunda da şunu kesinlikle bilin, biz bunu çok duyuyoruz. Toplumda uyuşturucu madde kullanım suçunun cezası olmadığı veya gramaja bağlı olarak uyuşturucu madde kullanımının serbest olduğu yönde bir algı söz konusu. Bırakın kullanmayı, kullanmak için o maddeyi bulundurmanın, taşımanın dahi ülkemize cezası bulunmakta. Uyuşturucu madde kullanım suçunu işleyenler Türk Ceza Kanunu yüz doksan birinci maddesiyle sınanıyorlar. iki ila beş yıl arasında ceza yaptırıma tabidirler. Bir de size uyum aplikasyonu konusunda bilgilendirmek istiyoruz. Sizler şahit olduğunuz uyuşturucu suçları bize bildirmeye çekiniyorsunuz. Bizler sizin çekincelerinizi biliyoruz. Misal bize diyorsunuz ki benim üst komşum bunun ticaretini yapıyor. Ben bunu size nasıl bildiririm? Ya beni tespit ederse, ya kapıma gelirse, benim de küçük çocuğum var deyip bu suçu bize bildirmiyorsunuz. Veya kolunuzda, komşunuzda, akrabalarınızda bu suçu işleyenler var. İhbar ettiğimiz anlaşılırsa annesine ayıp olur, babasına ayıp olur kaygısıyla bu suçu bize bildirmediğinizi biliyoruz. Biz bu aplikasyonu o kaygılara istinaden ürettik. Bu aplikasyon sizden kesinlikle kimlik bilgisi istemeyecek. Sizden kesinlikle adres adresi istemeyecek. Sadece bir telefon numaranıza kayıt alıyorsunuz. İletişime geçilsin mi diye sorar. Eğer onu kabul etmezseniz bizler sizin telefon Numaralarınızı görmüyoruz, görmek de istemiyoruz. Bize bilgi lazım, doğru yanlış. Şüphenizin bile bizim için çok çok değerli olduğunu bilin. Bir fotoğraf çekerek, bir video çekerek, bir adres bilgisi, bir kişi bilgisi, bir araç bilgisi bizlerle paylaşarak mücadelemize ortak olmanızı istiyoruz. Bağımlılıkla ilgili mücadele merkezlerimize gelindiğinde ise seminerin başında ne dedim? Evde ilk fark eden anne ama bu konuyu maalesef örtbas eden de anne dedim. Toplumda duyulur, çocuğum toplumdan dışlanır, adli sicili bozulur kaygısıyla anne bunu bastırıyor. Bakın bir bilene danışmak çok önemli, çok değerli bizim gözümüzde. Şu iletişim numaralarını lütfen bilin. Alo yüz doksan bir uyuşturucuyla mücadele ve danışma ve destek hattı. yedi yirmi dört ücretsiz olarak arayabilirsiniz. Sistemin başında psikologlar, sosyologlar var. Sizden kesinlikle kimlik bilgisi, vergisi adresi istemeden aklınıza takılan tüm sorulara cevap verecekler. Konunun bir tek uyuşturucu madde bağımlılığı olmadığını biliyorum. Günümüzde
Güler yüzlü tatlı dil, özü sözü kalbidir. Güler yüzlü tatlı dil, özü sözü kalbidir.
Evet, Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım, Çatalca'mızın değerli annelerimiz, kardeşlerimiz, kız kardeşlerimiz, sekiz Mart Kadınlar Günü için hınca hınç doldurduğunuz bu salona ve dışarıdaki salondan dolayı da yerimizin ne kadar dar olduğunu, salonlara sığmaz noktada olduğumuzu, bundan daha da büyük bir salon yapmamız gerektiğini gördük bugün. Ben hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum. iki bin on dokuz yılında Çatalca'da bize verdiğiniz destekten dolayı Allah hepinizden razı olsun. beş yıl boyunca sabah akşam sizin için çalışmaya devam ediyoruz. Ve en çok da çocuklarımıza ve kadınlarımıza Çatalca'da yaşanabilir bir Çatalca bırakabilmek için mücadele ediyoruz. Bizim bir sloganımız var. Eğer ilçede çocuk mutluysa aile de mutlu. Aile mutluysa ilçe de mutlu. İlçe mutluysa ülke de mutlu diyorum. Çok fazla sözümü uzatmadan böyle güzel toplantıları sizlere eğlenceye bırakmak için sözümü uzatmadan şunu söylemek istiyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır.
Evet, biz Cumhuriyet çizgisinden, Atatürk ilkelerinden ayrılmadan bu ülkenin çimentosu olmaya ve bu ülkede sonuna kadar hizmet etmeye sizlere şimdiden söz veriyoruz. Kadınlar Gününüz kutlu olsun diyorum.
Sayın Belediye Başkanıma konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ağlama kızım, ağlama efendim. Tamam, bağya da getir.
Efendim, bu güzel günün
Devam et.
bu güzel günün organizasyonunda en büyük katkılardan bir tanesine sahip. Çatalca'mızın çok saygıdeğer kaymakamı, hanımlar beyler, yüksek alkışlarınızla Sayın Erdoğan Turan Ermiş Beyefendi.